Gel Bakan Bey.
Yayına girdik Zafer abi.
Aba meel oo wax la tuugsanaa meetaa uga ilaahu aka waxaas waa isiirata ilaahniga weene. Aba meel la tuugsanaa waa iga leeyahay. Ee tuugsi waa
Allah hayırlısı olsun inşallah. Sırada olacak. İnşallah işin rast gelsin.
Hadi hayırlı işler.
Evet.
haa digir lasoo shiidi waay.
Bugün beş Temmuz iki bin yirmi beş. Muharrem ayımız mübarek, aşuremiz afiyet olsun diyoruz. Bu ay Muharrem ayı. Bugün de aşure günü. Bugün alışveriş yapılması, inançlarımıza, geleneklerimize, göreneklerimize bir de aşure yapıp dağıtılması eftaldır deniyor. Biz de inancımız gereği, örf adet geleneğimiz gereği bunlara bağlı olarak Yozgat halkına e, bu günde bir çorba ikram edelim. Aşure çorbası.
Allah kabul etsin Zafer abi.
Bu tezgahımızı kurduk. Kendi Zafer Türk Mutfağımıza yaptırdık. Gimat ve Zafer Türk Mutfağı adı altında dağıtıyoruz. Herkese afiyet olsun diyoruz. Biz e, insanları küçük şeylerle mutlu, ola, mutlu edebilirsek ne mutlu bize. Herkese afiyet olsun diyoruz. Biz Yozgat'tan kazandığımızı Yozgat'a yatırıyoruz. Kalbimiz, kazancımız, kabrimiz Yozgat'ta, farkımız burada diyoruz. Bütün dünyadaki Yozgatlara aşure gününden selam, sevgi ve saygılar sunuyorum. Yozgat Efendisi grubuna, Yozgat Halkı grubuna, gurbetteki Yozgatlılara Bozok Yaylası'ndan selamlar. Yazın buraya gelecek Yozgat hemşerilerimize de e, şehrimize hoş geldiniz diyoruz.
Abi bu çorba kuyruğuymuş ya.
Gurbetteki dostlar olarak görüyoruz onları. Gurbetteki dostlara hoş geldiniz diyoruz. Aşuremiz afiyet olsun. Buyurun. Afiyetler olsun efendim.
Alanlardan. Merhabalar abi.
Ee, alanlardan bir söyleşi yapalım.
Gel. Mustafa. Evet. Evet. Aşure aldınız.
Evet, aşure aldık. Ee, sevindik.
Onlardan bu yana mı geliyor?
Yaptıkları
Afiyetler olsun efendim. Afiyet olsun.
Yani her şeyi e, yönlendiriyorlar, her şeyi yapıyorlar. Gelmeden önce geleceği haber veriyorlar. Gözler hepsine çok teşekkür ederim.
Biz bunu yapıyoruz.
Neler söylemek istersin?
Birbirine ihale veriyoruz. İnşallah öyle bir İnşallah iyi yapar.
Allah razı olsun.
Zafer abi dağıtacak.
Ümit'ciğim komşu, Ümit'ciğime ver.
Bizim masaya da koyalım. Onu özel ayırıyor.
Tamam mı? Ümit'ciğim Kaan'da'ya ver.
Buraya da koyalım bir tane.
otuz sene
Buraya da, bir tane de buraya koysan buradan da dağıtsın iki taraftan. Aynen, bir küçüklerinden birini de buraya koyalım. Kepçe kaçta
Anladın mı?
Bir tane daha alabilir miyiz arkadaşlar? Şuraya alalım. Sen şey yap. Özlem Hanım'a yardım et hemen. Kapağını koy.
Burana nasılsın?
İyiyim Allah şükür. Siz nasılsın?
İyisin lan Burhan.
İyiyim Allah'a. Nasıl iyisin?
Sağ ol. İyisin değil mi?
Yapacağın şükür.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Pek düzenim yok da yine de seni görüyoruz diyelim.
Allah Allah şifa versin. Buna şükür dedim.
Seni seviyorum yani.
Burana iyisin değil mi? Çorba mı?
Var, var bir sen bile.
Ne çorbası? Aşure. Aşure çorbası dokunulmazı var.
Bir tane alalım Özlem Hanım.
Bir tane verelim buraya.
Bana iki tane verebilir miyiz bana?
Turan Bey'e. Turan Bey'i tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum. Eski komşum, yan yana oturduk on sene. Haydar Alsun'un evinde.
Evet. Ver. Bir tane daha kaşık ver bir tane.
Adı ne?
Buyur Turan abi.
Babayın canına Var bir sen bile.
Muharrem amcamın oğlu.
Beni takip et.
Evet.
Zafer abi var mı sen bile?
Şimdi sen de bir çorba, bir çorba daha ver bana.
Evet, neler söylemek istersin? Gimat aşure dağıtıyor.
Sağ ol. Şimdi al. Şu da senin. Devam et. Hadi Kaan'cığım hadi. Devam et. Kaşık alın orada. Sağ ol. Valla bu ara yoğunuz, sonra görüşelim.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Dur ya şöyle bir aşureyle fotoğrafını alayım senin.
Hadi. Sonra görüşelim.
Gel.
Evet.
Seni bari bak. Abi dur abi dur abi.
Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Evet. Bütün Yozgat halkını aşure içmeye bekliyoruz. Kısmetimizi alalım. Ee, saat dörtte başladık, epey bir sürecek.
Bu tarafa gelebilirsiniz.
Evinde olanlar, yetişemeyenler buyursun gelsin.
Evet yenge hanım. Aşure, aşure dağıtıyor.
Ee,
Neler söylemek istersin?
herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Afiyet olsun. Biz bu şehirden devam ediyoruz. Gel akraba gel. Geçiş üstünlüğü var.
O benim ikizim Okan.
Al abi nasılsın? İyisin lan.
Üçkağıtçı.
Ulan dayı bundan var ya sahtekar herifsin lan.
Bir tane daha ver, ben sana gel sana.
Dayı olay çalışma böyle şimdi.
Tamam ya ben
İyi mi durumu? E tamam ne güzel olur
Tabii.
E tamam biz vesile
evde.
Afiyetler olsun, afiyetler olsun.
olmuşuz işte. Ben alsam o rahatsız olamayacaktı.
Merhaba.
Sizlerin mutlu olması bizim mutlu olmamız.
Evet merhaba, nasılsınız?
Şu olan evlerini de bir yere koy la.
Evet, Gimat e, aşure dağıtıyor.
Zafer.
Neler söylemek istersin?
Hadi.
Sen, sen iyi adamsın.
En olan varlığı.
Ümmet de öldü.
Evet. O ismin ne?
Hüseyin'in amcasıyım.
Hüseyin?
Hüseyin Güller var ya.
He.
Rahat et.
Tamam abi burası.
Evet.
Çalışanlar
Tamam. Şuraya geçin çocuklar. Sıra arayıcı olursa sıra var.
Aynı anda koymuyorum da masa taşımazsa Gazi Bey masa taşır mı?
Çorba, aşure çok, aşure çok, aşure çok. Altına bir şey koyun ya. Üstte altı olmaz. Abi sırayla dağıtın gelin. Oğlum bunu açma, sırayla dağıt. Gazi.
Daha var var, beş altı tane daha var.
Gel.
Daha bir tane daha, on tane falan var daha burada.
İyi, tamam.
Abla şuradan veriyorlar abi.
Yoğunluğu devam et biraz. Var var mı? Sen ne bekliyorsun? Bir tane aşure ver bir tane, devam et. Sen ne arıyorsun oğlum? Aşure al ya. Bunlar bunlar geç üstüne var, bunlara ver.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin.
Evet. Tamam sen nasılsın?
Daha iyi oldu. Yani şunu
Elemanım verdin mi abi? Al. Bunu daha bakıp ince izlerler mi?
Bir ay izleyelim.
Bir ay o kadar yeter.
Mustafa alma gel.
Bağlamayı da mı Yozgat'tan kazanmak istiyoruz? Güzel.
Bu bizim şeyimiz abi.
Sloganım.
İki tane bana verebilir misiniz?
Ver la yengeme ver la.
Bir tane.
E otur tamam. Ver ver.
Sağ olun.
Bir tane alabilir miyim?
Bir tane alalım mı? Al Osman'a sen ne yapıyorsun? Osman'a.
Bir tane tamam. Dur halledelim sen.
Araziye oy Osman.
Geç be.
Sana aşure veremediler mi kardeşim?
Veriyorum abi.
Ver, ver. Bunlar bizim kıymetlimiz. Önce bunlara vereceğim. Onlar bizim kıymetli. Şuraya koysun mu? Bir tane yeter mi? He? İki. İki tane vereceğim. Yan yana koy da dokunmasın oğlum, ayrı ayrı koyalım. Şuraya getir. Dur dur. Dur. Şuraya getir de koy da.
Getir iki tane koy. Tamam koy. Bunlar dokunmaz olur. Hadi işin rast gelsin. Hadi işin rast. Dur. Sana da bir çay parası. Devam et. Devam et.
Özlem Hanım bitince haber ver de. Osman abi. Gel gel. Osman abi.
Aşurenizi aldınız, neler söylemek
Ha, aldım. Neyi?
Afiyet olsun abi. Aşurenizi aldınız.
Yok.
Kaşık var mı kaşık? Yok mu kaşık? Teşekkür ederim.
Sırayı bozma. Bu tarafa gelsene abi.
Gel. Bir tane daha ver.
Özlem Hanım şu taraftan sıraya gelsene bu tarafa. Oraya verme, bu tarafa ver sıradan.
Nereye gittin?
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam abi.
Ben bekliyorum baba.
Ne istiyorsun Özlem Hanım? Kültüre kaşıklar var mı? Bir baksana oraya. Tamam sen şurayı aç. Oradan devam et sen.
Yusuf elini uzat. Yusuf elini, elini uzat da versin oğlum, uzat.
Hadi kapaklar ne yapma?
Yusuf.
Bir tane ben alabilir miyim? Efendim? Evet. Evet. Bir tane daha.
Özlem Hanım. Özlem Hanım şu sırayı takip et, oradan ver bak. Oradan sen ver oradan. O tarafa verme. O tarafa verme. O tarafa oraya verdikten sonra bitti bak. Şuraya gel.
Evet.
Ablamdan vereceksin. Bak ablamdan ver orayı. Verme bir daha. Ablama ver orayı. Başka
Bir tane kaşık alabilir miyim?
İki tane.